Ağzımın hiç tadı da yok bugün. Bir iki konuşuvereyim dediydim ama aklıma da bir şey gelmez.
Estağfurullah şeyhim. Estağfurullah.
Ben şeyh miyim? Sen nesin o vakit?
Müridiniziz kabul buyurursanız şeyhim.
Ne ola ki bu mürit? Aramızda ulu medreselerde Arapça tahsil etmişler de vardır. Ben dilimin döndüğü kadar anlatıvereyim madem. Mürit, irade kökünden, iradesini Hakk'a teslim eden, kendini hiçe sayan, bir yaradanı tanıyan, onu bilen kişi demek mürit. O vakit cümle varlık mürittir. Ali Taygum, o vakit kaldır postu aradan, çıksın ortaya yaradan.
Estağfurullah.
O vakit mürit teslim olan kişidir. Ama bu teslimiyet gönülden. Dinimiz İslam'da teslim olmak değil midir? Rabbin manası ne? Terbiye edici. Öyleyse mürit tam gönül kabulüyle teslim olacak. Ee, Ali olmak kolay mıdır öyle? Neden cümle tarikatın silsilesi varır, ona dayanır sanırsınız? Çünkü o, alemlerin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı, Efendimizin öz ve öz mürididir de onda. Teslimiyet denen şey, Hazreti Pir'in Efendimiz'e takındığı haldir. Terbiye de odur. Tarih kitaplarında yazdığı gibi onun kahramanlığı savaş meydanlarında düşmana karşı yaptığı cenkten değil, onun asıl kahramanlığı hak meydanında nefsiyle yaptığı cenktendir.